Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularının canlı yayınından yepyeni kareler getirdim. Herkes Sen Çal Kapımı dizisini severek izliyor. Bu akşam muhteşem bir bölüm yayınlanıyor arkadaşlar. Bölüm sonrası da tanıtım geleceğini düşünüyoruz. Tabii ki kesinleşirse hemen sizlerle paylaşacağız. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir yapım. Başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bursin'in paylaştığı dizi herkes tarafından çok beğeniliyor. Umarız final dedikoduları da yalan çıkar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.